Kalsiyum propiyonat E282 ile ilgili sıkça sorulan sorular. Farklı gıda kategorilerinde kalsiyum propiyonat E282 kullanım oranları nelerdir? Unlu mamullerde kalsiyum propiyonat kullanım oranı ağırlık bazında %0,1 ile 0,3 aralığındadır. Kek ve bisküvide genellikle %0,15 ile %0,25 oranında kullanılır. Peynir üretiminde %0,05 ile %0,2 oranında yüzey uygulaması yapılır. Pastane mamullerinde %0,1 ile 0,3, pizza hamurunda %0,2 ile 0,4 oranında tercih edilir. Tortilla ve özel ekmek çeşitlerinde %0,3 ile 0,5 oranına kadar çıkabilir. Hazır ambalajlı bazlama çeşitlerinde başlangıç olarak %1 tercih edilir. Dondurulmuş hamur ürünlerinde %0,2 ile 0,4 oranında kullanılır. Reçete hazırlarken ürünün nem içeriği, pH değeri, işleme koşulları, hedeflenen raf ömrü ve yasal limitler dikkate alınır. Diğer koruyucularla kombinasyon halinde kullanıldığında oranlar azaltılabilir. Kalsiyum propiyonat E282 ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.